Üslü sayıların özelliklerinden negatif kuvvet. Negatif kuvveti pozitif kuvvet haline getirmek için sayı çarpma işlemine göre ters çevrilir. Yani pay ile payda yer değiştirir, kuvvet pozitif olur. Bir tane örnek yapıyorum burada. Mesela yedi üzeri eksi iki. Bu ne demektir buradaki eksi? yediyi ters çevir demektir. Ters çevirmek için yedinin paydasına bir yazıyorum. Bu da eksi iki. Şimdi ters çeviriyorum. bir bölü yedi payla payda yer değiştiriyorum. Kuvvet pozitif oldu. Bunu biz şöyle yazabiliriz. birin ikinci kuvveti yedinin ikinci kuvveti. O da eşittir. birin ikinci kuvveti kendisine eşit. Yani bir. yedinin ikinci kuvveti de kırk dokuz yapar. bir bölü kırk dokuz. Kısaca şöyle yazarsam ben bunu. yedi üssü eksi iki doğrudan bir bölü yedi üssü iki. Bunun paydasına bir yazarsam pay ve payda yer değiştirdiğinde kuvvet de işaret değiştirir. Veya sekiz üzeri eksi dört eşittir bir bölü sekiz üzeri dört olur. Veya üç üzeri eksi iki bir bölü üç üzeri iki şeklinde. Bunların paydalarına bir yazarsam şu şekilde pay ve payda yer değiştirdiğinde kuvvet de işaret değiştiriyor. Şimdi gelelim birinci sorumuza. Aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eşittir diyorum. Hemen üçün altına bir yazıyorum. Bunu şöyle ifade edeceğim. üç bölü bir üssü eksi bir. Eksi biri artı bir haline getirmem için üç ile birin yer değiştirmesi lazım. bir bölü üç, yani o sayının çarpma işlemine göre, göre tersini alacağım. bir bölü üçün artı birinci kuvveti oldu. Ters çevirdik. Şimdi birin üçü, birinci kuvveti ve üçün birinci kuvveti, o da eşittir. bir bölü üç olur. bir bölü üçü Denizli'de işaretliyorum. Beşinci soruya bakalım. Aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? O da eşittir. Şimdi eksi üçün eksi ikinci kuvveti. Şöyle yapıyoruz. Eksi üç bölü bir üssü eksi iki. Ters çevirdim. Eksi bir bölü üç üssü artı iki. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Artı birin ikinci kuvveti bölü üçün ikinci kuvveti olur. O da eşittir. bir bölü dokuz olur. bir bölü dokuzu Bursa'da işaretliyorum.
İkinci sorumuz aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hemen dört bölü bir diye yazıyorum. Üssü eksi bir, o da eşittir. bir bölü dört ters çevirdim. Üssü artı bir oldu. birin birinci kuvveti, dördün birinci kuvveti, o da eşittir. bir bölü dört yapar. bir bölü dördü Bursa'da işaretliyorum. Altıncı soru aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eksi dört bölü bir, üssü eksi üç, ters çevirdim. Eksi bir bölü dört, üssü artı üç, o da eşittir. Negatif sayıların tek kuvvetleri negatiftir. Eksi bir bölü üç, bir üssü üç bölü dört üssü üç. O da eşittir. Eksi bir bölü dört üssü üç altmış dörttür. Eksi bir bölü altmış dördü Denizli'de işaretliyorum. Şimdi eksi bir bölü altmış dördü nasıl yazabilirim? Eşittir. Eksi bir bölü altmış dört şeklinde yazabildiğim gibi bir bölü eksi altmış dört şeklinde de yazabilirim. Yani buradaki üç yazılışın üçü de doğrudur. Üçüncü sorumuz. Aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? beş üssü eksi bir, beşin paydasına bir yazıyorum. Üssü eksi bir, ters çeviriyorum artı bir haline getirmek için. bir bölü beş üssü artı bir, o da eşittir. birin birinci kuvveti bölü beşin birinci kuvveti, o da eşittir bir bölü beş. Aslında beş üssü eksi biri doğrudan bir bölü beş üssü bir şeklinde yazabiliriz. Yani bunu bir bölü beş şeklinde de belirtebilirim. bir bölü beşi Ceyhan'da işaretliyorum. Yedinci sorumuz aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eksi beş üssü eksi ikinin tersini alacağım. Yani eksi beşin tersini alacağım. Neye göre? Çarpmaya göre bir yazdım altına. Eksi ikinci kuvvetini alacağım. Eksi bir bölü beş üssü artı iki, o da eşittir. Bir negatif sayının üssü çift sayı ise sonucu artı olur. bir üzeri iki, beş üzeri iki. O da eşittir bir bölü yirmi beş. bir bölü yirmi beşi Adana'da işaretliyorum. Dördüncü sorumuz aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? altı üssü eksi bir, altının tersini çevireceğim. Bunu altı bölü bir olarak yazıyorum. Eksi birinci kuvveti bir bölü altı olur. Kuvvet pozitif oldu. Artı bir. O da eşittir. bir bölü altının şu şekilde kuvvetlerini birin birinci kuvveti, altının birinci kuvveti, o da eşittir bir bölü altı.
bir bölü altıyı Adana'da işaretliyorum. sekizinci soru. Aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eksi altı bölü bir üssü eksi üç, eksi bir bölü altı üssü artı üç, o da eşittir. Negatif bir sayının kuvveti tek sayı ise üç tek sayıdır. Sonuç eksi olur. Eksi bir üssü üç bölü altı üssü üç. O da eşittir. Eksi bir bölü birin üçüncü kuvveti bir, altının üçüncü kuvveti iki yüz on altı. Eksi bir bölü iki yüz on altı Ceyhan'da işaretliyorum. Dokuzuncu soru. Aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eksi bir bölü ikinin eksi dördüncü kuvveti. Ters çeviriyorum. Eksi iki bölü bir üssü artı dört olur. O da eşittir. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Sonuç artı olur. Çünkü üst çift sayı. ikinin dördüncü kuvveti on altı artı on altıyı Adana'da işaretliyorum. Eksi bir bölü üçün eksi dördüncü kuvveti. Ters çeviriyorum. Eksi üç bölü bir üssü artı dört olur. O da eşittir. Eksi üçün dördüncü kuvveti çift sayı üs artı olur. üç üssü dört o da eşittir artı seksen bir ya da sadece seksen bir yazarım. seksen biri Ceyhan'da işaretliyorum. Eksi bir bölü dördün eksi dördüncü kuvveti o da eşittir. Eksi dört bölü bir üssü artı dört kuvvet pozitif oldu. Eksi dördün dördüncü kuvveti olur. Çünkü eksi dördü bire bölersem eksi dört yapar. Artı olur iki yüz elli altı. iki yüz elli altıyı Ceyhan'da işaretliyorum. Aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? on dördüncü soruda eksi beş bölü bir bu eksi beş yapar. Artı dördüncü kuvveti. Eksi beşin dördüncü kuvveti o da eşittir. Artı altı yüz yirmi beş yapar. altı yüz yirmi beşi Adana'da işaretliyorum. Eksi bir bölü ikinin eksi üçüncü kuvveti ters çevir. Eksi iki bölü bir olur. Bunun da artı üçüncü kuvveti olur. Eksi ikinin üçüncü kuvveti o da eşittir. Tek sayı olduğu için sonuç eksi olur. ikinin üçüncü kuvveti eksi sekiz. Eksi sekizi işaretliyorum. Denizli'de işaretliyorum. on beşinci soru. Aşağıda verilen işlemin sonucu seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eksi üç bölü bir üssü artı üç. Bunun sonucu eksi olur veya eksi üçün üçüncü kuvveti olur. Eksi üçün tek sayı kuvveti olduğu için sonu eksi üçün üçüncü kuvveti eksi yirmi yedi olur. Eksi yirmi yediyi Denizli'de işaretliyorum.
on ikinci sorumuz. Aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eksi bir bölü dördün eksi üçüncü kuvveti. Eksi kuvveti e, pozitif kuvvet haline getirmemiz gerekir. Bunun için eksi bir bölü dördün çarpma işlemine göre tersini alacağım. Şöyle bir ile dördü yer değiştiriyorum. Eksi dört bölü bir. Bu da eksi dört yapar zaten. Artı üç kuvvet pozitif oldu. Eksi dördün dördü bire bölersem dört yapar. Üçüncü kuvveti. Eksi dördün negatif sayıların kuvveti tekse sonuç eksi olur. dört üssü üç altmış dört yapar. Eksi altmış dördü Bursa'da işaretliyorum. on altı. Aşağıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yine eksi beş bölü bir diye yazıyorum. Bunun kuvveti pozitif oldu. Ters çevirdim çünkü çarpma işlemine göre. Eksi beşin bire bölümü eksi beştir. Üçüncü kuvveti eksi yüz yirmi beş yapar. Eksi yüz yirmi beşi Bursa'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, üslü sayıların özellikleriyle ilgili konu anlatımına devam ediyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.